Arkadaşlar merhaba. Temel kavramlar ve doğruda açılarla ilgili yüz soru yüz çözüm etkinlik yapıyoruz biliyorsunuz. kırk altıncı soruda kalmıştık. Devam ediyoruz. Şekilde D bir D iki paraleldir. Yani bunlar paralel. Bu bize neyi söyler arkadaşlar? İşte bu soruda yöndeş açı, iç ters açı, dış ters açı, yani M, Z ve U kurallarını kullanın demeye getiriyor. Tamam. A B C açısı üç x artı kırk sekiz, A B C tamam. B D E, e, B D E iki x eksi sekiz derece, x kaçtır? Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu açı ile bakın şu açı yöndeş açıdır. Hmm. O zaman bu açılar eşit olmak zorundadır. Yani iki x eksi sekiz bitti. Neden? Çünkü şurada doğrusal açı oluşmuştur. üç x artı kırk sekiz artı iki x eksi sekiz eşittir yüz seksen. üç, iki, beş x, beş x artı kırk sekiz eksi sekiz kırk eşittir yüz seksen. kırk bu tarafa geçsin. beş x eşittir yüz kırk. Her tarafı beş ile bölelim. Bunlar sadeleşsin. X yüz kırkı beşe bölemiyorsak ne yapıyorduk? Çarpı iki çarpı iki. iki yüz seksen bölü on, sıfırlar gitti. X yirmi sekiz derece. Doğru cevap Ceyhan. kırk yedinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Kolları birbirine paralel e, açılar verilmiş. Şekilde D bir D ikiye, D bir D ikiye paralel, D üçte D dörde paralel diyor. Şunlar da birbirine paralelmiş. Efendim e, A B C açısı X, A B C açısı X, efendim D E F açısı D E F Y, oran verilmiş. Y kaçtır? Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı gördük mü? Bakın şurayı gördük mü? Şu yöndeş açıdır, Y'dir. Şununla şu da yöndeş açıdır, X'tir. Toplamları kaçtır? yüz seksendir. Veya şunlar biliyorsunuz U kuralı var. Oradan da yüz sekseni yakalıyoruz. Peki ne çıktı ortaya arkadaşlar? X ile Y'nin toplamı yüz seksen. Bir de bize ne verilmiş? Bakın X ile Y'nin oranı verilmiş. Neydi bu oran orantıdan?
X beşin katı, bakın X beşin katı ve Y nedir? yedinin katıdır. yedinin katıdır. Burada yerine yazarsam beşin katı artı yedinin katı eşittir yüz seksen. on iki, on iki K eşittir yüz seksen. Her tarafı on ikiye bölün. yüz seksen bölü on iki. Bir köşede bu işlemi yapmak zorundasınız. yüz sekseni on ikiye bölüyorsunuz. bir, on iki, altmış beş, e, altmış, sıfır, on beş. Demek ki K on beştir. on beş. Peki. Ee, bizden ne istiyor? Y istiyor. Dikkat edin. Y neydi arkadaşlar? yedi K idi. Gördük mü? O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Şurada e, Y eşittir yedi K. K'yı on beş bulmuştum. yedi çarpı on beş. Bu işlemi yaparsanız e, kaç çıkar? yedi kere beş otuz beş, üç elde, yedi bir on. yüz beş derece. Bu kim? Y. Doğru cevap Ceyhan. kırk sekizinci sorumuz arkadaşlar. Bir e, gördüğünüz gibi paraleller var. Güzel. Bakalım şimdi. D bir D ikiye paralel. Tamam. Şunlar birbirine paralelmiş. A O F elli sekiz, A O F elli sekiz. Evet. A B C X, A B C X, E D F, E D F Y. X eksi Y farkı verilmiş. Ee, Y'yi soruyor bizden. Hmm, tamam. Şimdi ne yapalım? İster misiniz? Bakın şimdi şunu şöyle uzatırsanız şöyle, şurası ters açıdan X olur. Şunu şöyle uzatırsanız ters açıdan burası Y olur. Niye uzattım ki hocam? Bakın şöyle baktığınızda gördük mü? Şurada bir ne oluştu? M oluştu. O zaman X ile Y'nin bu tarafa bakanların toplamı bu tarafa bakanların toplamına eşit miydi? Evet hocam. O zaman orası kaç çıkar arkadaşlar? X artı Y'nin toplamı elli sekizdir. Bir de X eksi Y verilmiş. X eksi Y toplamı da kırk iki verilmiş. Sizden Y isteniyor. O zaman X'leri yok etmelisiniz. İkinci denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsanız X'ler gider. Eksi Y artı olur. Bir de burada var iki. iki tane Y. Eksi kırk ikidir. elli sekizden çıkarttığınızda kaç olur? Ee, on altıdır. Buradan Y kaç çıkacaktır? sekiz çıkacaktır. Y soruluyor. Başka bir şey var mı? Yok. Doğru cevap Adana.
Evet, kırk dokuzuncu sorumuz. D bir D ikiye paralel, D bir D ikiye paralel. Tamam. Ee, C D E, C D E yirmi beş derece, A B C üç x, B C D, B C D iki x. Tamam. X kaçtır? Güzel. Ne yapıyorum? Hemen şunu şöyle uzatıyorum. Neye ki hocam? Yani arkadaşlar, şöyle, şöyle, çünkü şurayı, şurada bir M elde etmeye çalışıyorum. Veya şöyle de yapabilirsiniz aslında. Şurayı şöyle efendim uzatır. Buradan U'lar elde edebilirsiniz. Biz bunu tercih ettik. Bir sürü çözüm yöntemi olabilir. Şurası doğrusal açı olduğu için yüz seksen eksi üç x olmak zorundadır. Bu tarafa bakanlar toplamı bu tarafa bakanlar toplamına eşit olmak zorundadır. O zaman iki x neye eşit olacaktır? yüz seksen eksi üç x artı yirmi beşe. üç bu tarafa geçsin, beş x olur. beş x eşittir yüz seksen artı yirmi beş. Her tarafı şimdiden beşe bölelim. Bölü beş, bölü beş, bölü beş. Bunlar gitsin. X, bunu buna bölerseniz otuz altı, bunu buna bölerseniz beş. X eşittir kırk bir derece elde edilir. Bizden ne istiyor? X. Doğru cevap Denizli. ellinci sorumuz arkadaşlar. D bir D ikiye paralelmiş. B C D açısı B C D açısı kırk derece. A B C, A B C iki x artı beş. C D E, C D E üç x artı on. X kaçtır? Hmm. Şimdi ne yapıyorum? Kırılma noktalarına tabii ki dikkat ediyorum. Bakın şimdi tam şuradan bir paralel çizersem buna üçü paralel olmuş olur. Güzel. Şimdi bakalım. Dikkat edin arkadaşlar. Şurada bir Z var. Dolayısıyla şunun tamamı kaçtır? Şunun tamamı iki x artı beştir. Dikkat edin. Şimdi bana şura lazım. Burayı nasıl bulursunuz arkadaşlar? Mesela soru işareti diyelim. Başka harf de kullanabilirsiniz elbette ki. Bu şu değil midir? Soru işareti artı kırk, iki x artı beş olmak zorundadır. Buradan soru işareti iki x eksi otuz beş elde edilir. Hı. Arkadaşlar niye soru işaretini kullandım? Şuradaki, bakın şuradaki U'yu kullanabilmek için. Gördük mü? Evet hocam. O zaman iki x eksi otuz beş ile üç x artı onun toplamı yüz seksen etmek zorundadır. iki, üç, beş x. Eksi otuz beş artı on eksi yirmi beş eşittir yüz seksen. Her tarafı burada hemen beşe bölelim. Bölü beş, bölü beş, bölü beş. X eksi beş eşittir otuz altı. X eşittir kırk bir elde edilir. Doğru cevap Ceyhan. ellinci sorumuz arkadaşlar.
Bir paralellik var. Dikkat edin. D bir D ikiye paraleldir. Bu buna paralelmiş. Diklik verilmiş. B C neresi? B C C D'ye dik. Tamam. C D E, C D E elli beş, A B C alfa sorulmuş. Güzel. Ne yapıyorum? Benim için kırılma noktası tam tamına şurasıdır. Şuradan bir paralel çizersek hocam çizelim. Kime? Herhangi birine. Çünkü üçü paralel olur. Şimdi sorarım size. Şuradaki U'yu herhalde gördük değil mi? Bakın arkadaşlar. U şu. Neydi? Şunların toplamı, şuradaki açıların, yani şu açıyla şu açının toplamı yüz seksen olması gerekiyor. doksan bura. elli beş de bura. Şuraya kaç kalır? Şu doksanı sabit olarak düşünürsek demek ki şununla şunun toplamı doksan olması gerekiyor. E arkadaşlar yani hemen zihinden yapabilirsiniz. Kaç olur orası? Kaç olur? otuz beş. Evet, şurası otuz beş olmak zorundadır. Çünkü elli beş ile toplamı doksan olması gerekiyor. elli beş, beş burada altmış, doksan, doksan da bu yüz seksen. O zaman ne kaldı bana geriye? Şuradaki minik U'yu görebilmek. Doğru mu? Şuradaki. Yani otuz beş ile alfanın toplamı yüz seksen olması gerekiyor. O zaman alfa kaç olacaktır arkadaşlar? yüz seksen eksi otuz beş, yani alfa yüz kırk beş olur. Doğru cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar. Şimdi elli ikinci sorudan önce size bir bonus yine. Bir beceri temelli soru, yani yeni nesil soru diyeceğimiz bir soru çözelim. Gel beraber. Şimdi soruda der ki resme aldanmayın arkadaşlar. Yani bu efendim bir soru bankasında karşılaşsanız tabii ki daha güzel çizilmiş olarak gelecektir. Geçelim. Şekilde kolları ayarlanabilen bir masa lambası verilmiştir. Bu birçoğumuzun evinde vardır böyle bir e, düzenek. Lambadan yayılan e, ışık masaya dik geliyor. Güzel. Şuradan e, ışıklar gelmiş. Şurası arkadaşlar dikmiş. Şöyle. Tamam. Şimdi e, x kaçtır diye veriliyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Bunu şu şekilde, bakın şu şekilde e, isterseniz bir modelize edelim. Şuradan gelmiş. Şöyle masaya dik geliyor. Yani şurası masa. Bakın şuradaki masanın üstünden geçen bir doğru olsun. Şurası dik. Şurası da dik olduğu zaten soruda gözüküyor. Şurada da ışık kaynağı. Bakın şurada ışık e, bir lamba var. Işık kaynağı şu şekilde düşünün, dikmiş. Tamam. Şimdi bakın şu geliyor. Şurada kırılmış, dikkat ediyor musunuz? Bakın şurada şöyle bir bir açı çizilmiş. Şöyle. Bir de bakın şurada kırılıyor.
Niye? Çünkü lambanın şurada bir sabit bir nesnesi olur, bir aparatı olur. Öyle değil mi? Şöyle kolu e, sallanacak şekilde. Şunlar e, lambanın kolları. Şurası kaç verilmiş dikkat ederseniz isteniyor. Şurası yüz yirmi derece verilmiş. Şurası kaçtı sevgili arkadaşlar? yüz on derece verilmiş. Hmm. Şimdi ne yapabiliriz diye bakıyoruz. Arkadaşlar dikkat etmişsinizdir. Değil mi? Yani bunu e, birçok şekilde çözebilirsiniz şüphesiz. E, bu bizim mesela bakın şunu şöyle uzattığınızı düşünün. Şunu şöyle, hani aklıma geldiği için söylüyorum şöyle. E şurası zaten doğrusal olduğu için yetmiş olmak zorundadır. E sevgili arkadaşlar şurası da nedir? yüz seksen eksi x'tir. Bitti. Bu tarafa bakanlar toplamı bu tarafa bakanlar toplamına eşit olmak zorundadır. O zaman yüz seksen eksi x artı yetmiş eşittir yüz yirmi. Şurası e, kaç olur? iki yüz elli. iki yüz elli eksi x eşittir yüz yirmi. Yer değiştir. iki yüz elli eksi yüz yirmi eşittir x. Şurası yüz otuz eşittir x. Bitti. Demek ki x yüz otuz dereceymiş sevgili arkadaşlar. Evet. elli ikinci sorumuza devam ediyoruz. Soruda dikkat edin. Paraleller verilmiş. D bir D ikiye paralel. Tamam. A B C açısı kırk derece. A B C kırk. C D E açısı otuz derece. C D E açısı otuz derece. E F K, E F K on derece verilmiş. Verilenlere göre B C D açısı ile D E F açısı neresi? Bakın B C D ile D E F açılarının toplamı kaçtır diyor. Neydi? Şuna isim vereceğiz. E, mesela alfa, mesela teta diyelim. E, tabii ki kırık çizgiler, zikzak dikkat edin. Bu tarafa bakanlar toplamı, bu tarafa bakanlar toplamına eşit olacaktır. Bu tarafa bakanlar toplamı benim aradığım alfa teta'dır. Dikkat edin, alfa teta. Hemen çıktı o zaman alfa teta eşittir. Sola bakanlar toplamı kırk. kırk artı otuz artı on. E, bu da eşittir yetmiş seksen olur. Doğru cevap Ceyhan. elli üçüncü sorumuz arkadaşlar. Bunlar birbirine paralel, dikkat edin. D bir D ikiye paralel. A B C açısı yüz. A B C yüz. E D C, E D C yüz on. B C D açısı sorulmuş. Yani şu X diyelim. Arkadaşlar çok net bir şekilde ne görüyorsunuz? Kalem ucu olduğunu görüyorsunuz. Şu, şu, şunların toplamı yüz seksen olmak zorundadır.
yüz artı x artı yüz on eşittir yüz seksen. X artı iki yüz on eşittir yüz seksen çarpı iki. Niye? İki tane sivri uç, üç tane sivri uç bir eksi, yani üç yüz altmıştır burası. Şurası kaç olur? üç yüz altmış. Buradan x kaç olur arkadaşlar? yüz elli derece olur. Bakalım. Evet, doğru. Doğru cevap Denizli. Sivri uç kuralında biliyorsunuz işte, e, içerideki açıların toplamı üç yüz altmıştır. Sebebi de sivri uçların sayısının bir eksiği çarpı yüz seksen. Pardon. elli dördüncü sorumuz. D bir D ikiye paralel, kollar birbirine paralel olan e, açılar bunlar. Bakın bu buna paralel. D üç D D dörde paralel, tamam. A B C açısı, yani şurası elli derece. D E F'yi, D E F'yi soruyor. Arkadaşlar hemen zaten gözüküyor. Şimdi şu açı, şu açıyı alfa derseniz şu açı da alfadır. Çünkü yöndeş açıdır. Bu, e, arkadaşlar şununla şu paralel olduğu için bu da yöndeş açıdır. O zaman alfa kaçtır? ellidir. Doğru cevap Ceyhan. Evet sevgili arkadaşlar, yine kolları paralel doğrular, dikkat ederseniz D bir D ikiye paraleldir. D bir D iki şunlar birbirinden paralelmiş. D üç de D dörde paraleldir. Yani şu da şuna paralel veriliyor. Hemen ne yapıyorum? İzle. A B C açısının, bakın A B C açısının yetmiş olduğu söylenmiş. A, E, B, C açısı. Burası D. O zaman şöyle değiştiriyorum. D, tamam. yetmiş derece. Ee, peki, peki ne istenebilir? Burada isteneni yazmayı unutmuşuz. Örneğin şunu isteyelim. Tamam. Şurası alfa olsun. Bakın şimdi. Bunu nasıl bulabilirim? Aslında bu arkadaşlar şekilde bir paralel kenarın bir modellemesidir. Paralel kenarda da bunu kural olarak söyleyecekler. Ee, ama ben tabii ki söylemeyeceğim. Çünkü bu gördüğünüz gibi doğru açı kuralıdır. Yani bir paralel kenarda bakın şunlar karşı köşelerdir. Karşı köşelerin açılar arasında nasıl bir ilişki vardır? O ilişkiyi açıklıyorum. Bakın flash flash. Şimdi şuradaki Z'yi gördük mü arkadaşlar? Şuradaki Z'yi, evet hocam. O zaman şurası alfadır. Tamam. Peki şuradaki yöndeş açıyı gördük mü? Alfa yetmiştir. Bitti. Alfayı sorduk biz zaten. Şimdi demek ki arkadaşlar bir paralel kenarda ardışık olmayan, bakın bunlar ardışık değildir. Ardışık olmayan köşelerin açılarının ölçüsü eşittir. Ya da karşı köşelerin açılarının ölçüsü eşittir. Mesela bu açıyla da bu açı tabii ki eşit olacaktır. Bu açı özelliğidir arkadaşlar. Doğru açı özelliğidir.
Evet arkadaşlar, kolları birbirine dik açılar. Dikkat edin, D üç D dörde dikmiş. D üç D dörde dik. Tamam. Biz ne yapıyorduk hatırlıyor musunuz? O meşhur öğrencimizin hareketini. Çok güzel hareket. Bu dikse bu diktir hocam. Süper. O zaman bu elli ise şurası kırktır. Güzel. Ters açı kırktır. Güzel. Dikse şurası e, kaç olur? E, toplamdan yüz seksen olacaktır. doksanı kullanmıyorum biliyorsunuz. E, o zaman kırk, şurası kaç olmak zorundadır? elli olmalı ki toplamları doksan olsun. doksan da burada yüz seksen. Soruya devam edelim. D bir D ikiye diktir. D bir D ikiye dik. Tamam. A B C açısı elli derece. E, A B C açısı elli derece. Verilenlere göre K L M açısı, bakın K L M açısı kaç derecedir? E, buldum ya, elli. elli yedinci soru. Sevgili arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.